Emircan topu çeldi ama kendi takım arkadaşlarına çelemedi. Şimdi dışarıda topu alıyor Miller. Crawford diğer tarafa doğru döndü. Bruinsma 3 sayılık isabet Bruinsma'dan geldi. Bruinsma tepede. El üstünden bir üçlük daha gönderdi. 9-0'la başladı. Lomaş yine iki kişi kaldı üzerinde. Crawford topu çalmayı başardı. Crawford onun topuna arkadan bir müdahale geliyor.
Oyunun ilk dakikaları Jordan Crawford çok olumlu başladı.
Lomaş 3 sayılık atış isabeti buluyor.
3.43 var. 20 sayı ulaştı Büyükçekmece.
Bir 3 sayı isabeti daha. Jordan Crawford üçlüyü gönderiyor Jordan Crawford. 28-17. Lomaş şimdi ekstra pası yaptı ve harika bir smaç geliyor. 3 sayı isabeti geldi Büyükçekmece basketbolda. 3 sayı isabeti ve bir de faul düdüğü geliyor Enes Taşkıran için. Clyburn Hakan'ın üzerine gitti. Ekstra pası asisti yapıyor Mehmet Alemdaroğlu'na. Miller karşısında Sestine var. Onun üzerinden, el üstünden basketi atıyor. Upson şimdi perdeye geldi. Yiğitcan atış kaçırdı. Kendi reboundunu aldı. Şimdi Sestina. Devonta Upson smaçla bitiriyor.
Bakalım neler olacak.
Yiğitcan Crawford'a uzun süre top aldırmadı. Şimdi Crawford'dan harika bir asist Vladimir Erun'a.
Oo.
Ve bu arada Devonta Upson'a bir teknik faul geldi. 5. faul oldu.
Pınar Karşıyaka keza aynı şekilde hala devam edecek.
Şimdi Clyburn'u gönderdi. Mehmet şimdi içeriye girdi. Mehmet'le çok iyi bir oyun. Ve harika bir alley-oop smaç geliyor. Kim Clyburn, Ian Miller işbirliği.
Yukatel Merkezefendi.
3 sayılık isabet Altan Erol. Enes Taşkıran karşıladı Eugene German. Basketi attı Eugene German. Büyükçekmece önemli bir galibiyet oluyor. 109-90 kazanmayı başardılar.